Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere daha önce bu battaniyenin yapılışını anlatmıştım. Fakat şu kenar kısımlarını bir arkadaşımız yapamamış ve tekrar ayrıntılı bir şekilde anlatır mısınız diye rica etti. Ben de bugün şöyle kısacık bir şey olarak anlatacağım. Yani 40 tane zincir çektim. Buraya 4 tane şey olacak, ekose yapacağım. Daha biraz videoyu kısa tutmak amaçlı. İplerim burada. Şimdi yine onlu sık iğne yapacağım ben. Sık iğnelerimizi başına dolayarak yapıyorduk arkadaşlar. Şimdi bir tane başına doladık. Başlıyorum. Hemen ilk yere ilk sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Onlu sık iğne kombinimiz. Şimdi diğer renk ipime geçeceğim. Başına doluyorum bu ipimi ve ilk yere sık iğnemi yapıyorum. Sıradakine. Şu ipimi biraz çekelim. Şimdi bir pembe ipi de yürütüyoruz arkadaşlar. Herhangi bir ip falan kopartmıyoruz şimdi bu saatten sonra. 10 tane de sarı ipimi yapacağım. Sarı ipim biraz kalın geldi tabi. Çünkü aynı marka ipler değildi. Şu an size sırf ayrıntılı bir şekilde göstermek için bu ipleri seçtim. Siz tabi aynı ipleri seçin arkadaşlar. Farklı olursa ince kalın olabilir.
Kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve sonuncu 10 tane oldu. Şimdi pembe ipimize geçiyoruz. Sarı ipimizi buradan yürüteceğiz. Şimdi bazen yaparken şurada bir böyle potluk olmaması için ve şu aradaki ipleri belki biraz pembe ip bol kalmış olabilir. Hafifçe çekiyoruz, çok değil. Çünkü şuradaki ilmeğimize batacağız arkadaşlar. Eğer buradaki ilmeğe batmazsanız ekoseniz oluşmaz, şekliniz bozuk olur. Buna çok iyi dikkat edeceksiniz. Bir püf noktası bu. Şimdi pembe ipimizden 10 tane de buraya yapıyoruz. Her defasında başına dolayın arkadaşlar, unutmayın. Yalancı sık iğne falan da diyorlar buna. Yarım sık iğne. Başına dolayarak sık iğne yapıyoruz. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 oldu. Şimdi bakın şurada biraz sarı ipim çok pot duruyor. Ben şimdi bunu biraz çekerek düzelteceğim. Yavaş yavaş. Evet, şu an iyi. Şimdi tekrardan sarı ipime geçiyorum. Arkadaşlar siz bu şeyi istediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Sadece bir kuralımız var. Çift sayı olacak. Çünkü ekose iki tane şeyden oluşuyor. Nasıl diyeyim? 10, 20'den 10 ve ya dur. Şimdi şurası, şu ikisi, şu 20 sık iğne bir ekose yapıyor arkadaşlar. Biz şimdi buraya 4 tane yapacağız. Bizim 2 tane ekosemiz oluşacak. 1, 2. Püf noktaları kavrarsanız, dikkat etmeniz gereken yere dikkat ederseniz şekliniz oluşacaktır. Herhangi bir tabloya öyle bakmanıza ya da ne bileyim örülmüş bir battaniyeyi incelemenize, yani ona baka baka örmenize hiç gerek yok. Püf noktasını anladığınız zaman bunlara gerek duymayacaksınız.
Kaç oldu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi 10 tane yapmayacağız. Başlarken arkadaşlar ne kadar sık iğne ile başlıyorsanız, ben mesela 10'lu yaptım. Diyelim siz 5'li, 7'li, 8'li ya da daha fazla 15'li falan yaptığınız zaman başlangıç yerinden itibaren hep tam sayı olarak yapacaksınız. Yani 10'lu yaptıysanız hep 10 sık iğne, 10 sık iğne, 10 sık iğne ama sonuncuya geldiğiniz zaman buraya bir tane eksiğini yapacaksınız. Yani ben 10 tane sık iğne yapıyordum. Buraya 9 tane yapacağım. Ekoseyi böyle oluşturacağız. Ve bu hep artık buradan itibaren diğer üst sıralarda da bu böyle gidecek arkadaşlar. Yani bir üst sırayla tamamlayacağız. Şimdi 9 oldu. Ben zincir çekerek yapıyorum. Bir tane zincir çektim ya. Bu benim 10. sık iğnem oldu. İkinci sırada ben bu gidişi 10 sık iğneye tamamlamış oldum. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. El işimizin yönünü çevirdik. Ama diğer iple devam edeceğiz. Diğer rengimizle. İplerim birazcık karıştı. Şimdi pembeye geçiyoruz. Şimdi hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Sıramızın sonuna kadar, şu pembe ipe kadar hep 10 sık iğne yapacağız. Ve de sarı ipi de götürüyoruz aynı anda. Bakın şöyle hafif sarı ipimi de çekeyim. Buradaki şu kenardaki potluğu alalım. Şimdi biz 10'lu sık iğne yaptığımız için bizim ekosemiz 10 sıra gittikten sonra bir ekosemiz oluşmuş olacak. 10 sırada, her 10 sırada bir ekose oluşmuş olacak. Yani şu gördüğünüz kareler, şunlar hep bir 10 10 gidiyor. Şu ipimi bir dolaşıklığımı açayım. Aslında yapımı çok çok basit. Öyle tabloya falan hiç gerek duymayacaksınız. Sadece işte sondaki yerlere dikkat edilmesi gerekiyor. Yukarıda tamamlayacağız. Çünkü 10. sırada da yine böyle 10 10 10 yapıp yine şu son sırayı 9 gelecek arkadaşlar. Yani hiçbir zaman hep bir sıra hep 10 10 10 gitmeyecek. Mutlaka eksik olacak. Bakın şimdi şurada geçiş yerimiz var. Diyorum ya size. Şuraya batacağız. Buraya battık. Renk geçiş yerimiz burası bizim.
10 oldu galiba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Şimdi sarı ipimizi zaten düzeltmiştik. Yine potluğunu alıyoruz. Şimdi sarı ipimizle devam ediyoruz. Bakın yine o geçiş yeri, pembeden sarıya geçiş yeri, ortadaki zincire batıyoruz. Buraya batmazsak ekosemiz düzgün bir şekilde olmayacak. Yani o ipi çok çekip de oradaki ilmeği yok edebilirsiniz. İlk ben yaparken çünkü o hataya düştüm. Şimdi pembe ipimi birazcık çekiyorum. Buradaki ilmeğimi de kaybetmiyorum. Şimdi pembe ipime geçelim. Yapması çok eğlenceli, keyifli bir şekilde ilerliyor arkadaşlar. Sıkıcı falan da değil böyle, hani kimi baktığı zaman çok zor gibi geliyor. Nasıl yapıyorsun diyor ama yani tabloya falan bakmadan da gayet güzel yapabileceksiniz. Püf noktalarına dikkat ederseniz. Yine şu birleşim yerine geldik. Buradan da ilmeğimi alıyorum. Ve bu 9 ve şuraya batıyoruz. 10. Şimdi sarı ipimi de birazcık çekerek potluğu aldım. Bakın şimdi yine bir sona geldik. Bakalım burada kaç tane kalıyor? Hep beraber göreceğiz ve onu 3. sırada tamamlayacağız.
Ve evet, şimdi burada kaç tane sarıdan sık iğne yaptık? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane yaptık. Şu pembe ipimizi biraz çekelim. Şimdi burada 8 tane var. Biz bir üst sıraya çıkarak bunu 10'a tamamlayacağız. Bir zincir çekiyoruz. Bunu 9 sayıyoruz. Bu çektiğimiz zincirleri de sayıyoruz. 8 zincir çektik, 9. Pembe ipimizi yürüterek başına doluyoruz. Hemen ilk sık iğne olan yere batıyoruz ve 10 oldu arkadaşlar. Altta 8, bir zincir çektik, 9, hemen ilk yere battık ve 10. Şimdi pembe rengimizden devam edeceğiz. Sarı ipimizi yürüteceğiz. Bak şurası yine geçiş yerimiz. Buraya batıyoruz. İlmeğimiz zaten çok çekmediğimiz zaman orada direkt zaten sırada bekliyor. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Sarı ipimizi hafif çekelim, toplayalım. Tamam. Şimdi sarıdan devam edeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Pembe ipimizi düzeltelim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 oldu. İpimizi çekiyoruz. Hafifçe topladık ipimizi. Şimdi sarı ipimize geçtik. Sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve son yer 7. Şimdi burada 7 tane oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Pembe ipimizi düzeltiyoruz. Şimdi kuralımız ne? 10 tane olacak. 7 tane burada var. 3. sırada, 4. sıramızda 10'a tamamlıyoruz. 7 idi. 8. Pembe ipimizi de buradan alıyoruz. Parmağımızın altında. Başına alıp hemen ilk sık iğneye batıyoruz. Dibine değil arkadaşlar. Bakın ilk sık iğnemiz 9 ve 10. Bu kadar basit. İpimizi düzeltiyoruz. 7 tane vardı. Zincir çektik. 8, 9 ve 10. Şimdi gayet normal bir şekilde ta ki buraya gelene kadar hep 10 sık iğne yapacağız.
3, 6, 9 ve 10. İpimi tekrardan şöyle düzeltiyorum. 3, 6, 10. Biraz bol bol sayı sayacağız. Ta ki bunu elimize oturtana kadar arkadaşlar belli bir şeyden sonra artık anlıyorsunuz. Çünkü şu ekosenin gidişi bize yol veriyor. Bakın şimdi biraz şuradan 2 tane aldı ekosemiz. Şimdi şuradan 1, 2, 3, 4. Sonra şuradan 1, 2, 3, 4. Sonra tekrar buradan 6 tane aldı. Yani demek istediğim şöyle. Bakın yakından bir tanesini inceleyelim. Şimdi şuradaki ekosemiz 2 tane buradan aldı alttan. Sonra bu tarafa kaydı, bir bu tarafa kaydı, tekrardan bu tarafa kaydı, tekrardan bu tarafa kaydı. Görüyorsunuz baklava deseni gibi. Sonra ve en sonunda da 2 ile bitiyor arkadaşlar. Bakın şöyle elimle çizecek olsam şöyle, şöyle ve şöyle. Klasik baklava deseni. Şimdi sarı ipimizle devam edelim. Ve arkadaşlar kaçıncı? 5 ve 6 mıydı? 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. sıralar yani üst üste geliyor. Herhangi bir kaydırma falan yok. 10 tane buraya, üstüne tekrar 10 tane böyle yapıyoruz. Bir de en son 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. sıra. Yani şuranın başlangıcıyla yine tekrardan böyle bu sefer farklı renkler üst üste geliyor. Beyazın üstüne 10 tane mor sık iğne. Şurada böyle tekrarlıyor. Yani iki kez öyle denk geliyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. İpimizi düzeltiyoruz. Pembe ipimizle devam ediyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Sarı ipimizi çekiyoruz. Düzelttik. Evet. Şimdi gene kenar kısmını ne kadar arttıysa o kadar yapacağız ve bir üst sırada tamamlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5 ve zincirimiz olan yerin tepesine batıyoruz. En sonuncunun tepesine de battık. Şimdi kaç oldu? 3 ve 6. Şimdi 7. Pembe ipimi de beraber dolandırıyorum. 8, 9 ve 10. Pembe ipimi şu köşede görüyorsunuz. Birazcık çekeceğiz. Şöyle olacak. Köşelerimiz de gayet düzgün oluyor. Şimdi ne yapacağız? 10 tane tekrar pembe, 10'ar tane sık iğnemizi yapıp sona gelene kadar artık kaç tane varsa onu bir üst sırada tamamlayacağız arkadaşlar.